Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, uzun bir süreden sonra Minecraft oynuyoruz. Ee, bu arada bana da istek atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ismi şurada yazıyor. İsmim niye diye böyle sorarsanız ben oyuna kaydoldum. O yüzden böyle bir pelerinim falan var. Şöyle bir karakterim var benim. Ee, heh, bugün ne mi yapacağız? Bugün bu ne ya? Ne arkadaşım da var. Bugün e, şey Minecraft'ta nerede bu? Death Run mu? Heh, şu Build Build Battle oynayacağız. Ya Build Battle ben çok seviyorum. Bir şeyler veriyor. Siz de onu yapmaya çalışıyorsunuz. Tabi bazen İngilizce şeyler çıkıyor. <laughs> O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum bazen. Hadi bakalım bakalım bugün ne yapacağız ama İngilizce en azından o kadar kötü değil. Hmm, build zaten şey demek. Ha, şu extended ne demek biliyor musunuz o? Daha fazla zaman demek. Yani daha fazla zaman. Altında da ekstra zaten time yazıyor. Abi şuna bak ya. Daha başlamadı. yedi sekiz saniyesi falan var. Bunu kim yapmış ya? Bak orada dağıtıcıları var yani. Ve ne geldi? Piver. Bu ne lan? Bir dakika, internetten bakmam lazım. Neymiş bu? River. River. Ne? Nehir mi yapacağız yani? Allah aşkına nehri nasıl yapayım ben? Dur şimdi. Yerin rengini değiştirmem lazım. Nasıl yapıyoruz ki onu? Yeri çimen yapacağım da. Şöyle al. Çim blok. Şöyle. Şuradan şöyle şu. Abi ben öyle yapamam. Yeri benim çimen yapmam lazım. Aa, nasıl yeri çimen yapacağım? Neyse hadi bakalım.
Şöyle bir şey gitsin. Ya bir şeyler yapacağım işte. Hadi bakalım. Bakalım neler yapacağız. Şimdi ben neler yapabilirim? Suya ihtiyacım var ilk önce zaten. Nehir. <laughs> Başka ne olacaktı? Hmm. Şimdi şunları şöyle koyalım. Şunu şuraya, şunu şöyle. Şuradan bir köprü yapmayı düşünüyorum. Bence harika bir şey olacak. Hatta fotoğrafını çekeceğim bunun. Çünkü güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Yani düşünüyorum, hemen şey yapmayın. Aa, ben bunu nasıl sileceğim abi? He. <laughs> Düz Minecraft mantığı. Şöyle de biraz daha uzatalım. Hatta şöyle sona kadar gelsin ya. Şöyle. Tabi harika Minecraft yeteneklerimle şöyle güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bence şu ana kadar iyi oluyor. Yani şu an iyi gidiyor. O yüzden daha da iyisini yaparım umarım. Gelecek sefere tabii ki de. Bu arada like'ınızı alırım. <laughs> Yani çünkü mega kutu falan açtım yani Spike falan çıktı. Like at. Yani ben böyle bir şey yapabildim. Hatta şurası daha olacak. Yani daha bir de üstte altı dakikamız var. Hızlanmam lazım. Hatta yedi dakika da işte. altı dakika. altı dakika kırk yedi saniye kaldı. Bakın en üstte bir mor çizgi var, orada yazıyor. Hmm. Telefon yanımda kalsın çünkü İngilizce şeylere bakmam lazım. Dur şimdi. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım ya? Şöyle hop hop hop. Hop hop. Bence oluyor. Bir tane de köprü yaparsam olur bence. Hatta kalan dakikama bir tane kulübe gibi bir şey yapabilirim umarım ya. Küçük bir tane. Tabii yetmez de işte. Yani yapabilseydim yapardım. Bence gayet güzel bir nehir oluyor şu anda. Ha, nehiri nasıl yapalım ki zaten? Yeri çimen yapman falan gerekiyor.
Şu daire ne diye sorarsanız o benim nereye bloğu koyacağımı belirliyor. Şimdi bir tahta alalım. Tamam mı? Sonra ne alabiliriz? Şundan. Aynen böyle olur bence. Şöylemesine bir köprü yapalım. Şimdi şöyle. Okey. Oradan şöyle. Aa, ters oldu. Tamam. Bence gayet bir köprüye benziyor da yanlışlık yaptım. Bir yanlışlık yaptım. Onu hemen düzelteceğim. Heh. Buradan olması gerekiyor ya. Hı, şimdi sorun. Çok sorun var. Ve dört dakika kaldı abi. Hızlanmam lazım. Ee, şöyle bir tane koy. Bu nasıl olacak abi? Gerçekten nasıl yaptığımı hiç hatırlamıyorum. <clears throat> Sesime ne oldu benim ya? Oldu mu? Bakayım bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tamam tamam tamam. Ee, şöylemesine bir de çit koyalım. Çit çit çit. Dur dur dur, ne oluyor ne oluyor, dur. Hayır. Abi tam üç dakikam kaldı. Hı, olmaz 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 olmaz. Ee, ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım. Bir tane kulübe yapmam lazım ama yetişmeyecek. yüzde yüz yetişmeyecek. Ne yapacağım ben ya? Şu köprüyü, şu köprüyü bir düzeltsem mi acaba? Şu köprüyü bir şöyle doğru düzgün bir köprü yapayım ben. Ya köprü de işte. Yani işte bunlar şimdi beğenmez falan. Ne oluyor lan? Nasıl? What? Ha tamam. Bak şu an tam köşeli. Yani tam. Hatta şurası fazla geldi. Yani şu an tam oluyor gibime geliyor işte. Şimdi şunu şuraya koyalım. Şunu da şöyle koysam. Şunu da şuraya.
Grup etkinlikleri olacak Kova'nın olduğu yerde.
Şimdi olacak işte o düşündüğüm şey.
Sosyal mesafemizi de koruyarak hani E, mesajımızı da verelim. Verelim Ondan
Lan bu niye olmuyor? E, blok üstü diye.
ya ben şunu görüyorum aslında.
Aa, yandaki blok üstü değil mi?
E, insanların koronavirüs algısı Evet, geçti gibi görünüyor.
Blok üstü. Allah Allah. Ee, şimdi dur şunu kıralım.
Geçti o zaman
Şunu şöyle.
algısı hani şey olarak hani bütün kademelerde.
Şunu şöyle.
Ondan sonra
Of, şu an çok kafam karışık.
şimdi bu kova, evet hani böyle arkadaşlarla bir araya gelmek, bir şeyler yapmak için güzel ama en güzel tarafı aslında toplu bir şeyler yapmak.
Bir şeyler yapacağım. Ama yapabilir miyim hiç bir fikrim yok. Yani hiçbir fikrim.
Hani bu aralar bize göre toplumda olmasın e, bizi rahatsız toplumda yanlış
Haydi bismillah. Hadi bakalım. Şimdi şunu şöyle.
bir takım çalışabiliriz mesela.
Şunu şöyle misine. Şunu da şöyle. Oluyor lan galiba. Dur.
Derneklerde çalışabiliriz, kuruluşlarda çalışabiliriz.
Dur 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 dur. Vallahi oluyor.
Daha fazla olabiliriz.
Ee, neredeydi ha?
E,
Son birkaç dakikam biliyorum. Biliyorum. Biliyorum.
evet meydana geliyor ama şimdi gökyüzünde bir e, bir etki, bir yeni ay, bir dolunay, bir tutulma işte başka bir gezegen geçişi, bir açı olduğu zaman
Lan! Lan burası nasıl kırıldı? Oyun vallahi bug'a girdi az önce.
ama bunun bir öncesi var. üç beş gün Şimdi biz aslında farkındaysanız son günlerde bu nasıl yaşıyoruz?
Burası nasıl kırıldı abi? Her neyse. Burası bug'a girdi. O...
Kadın cinayetlerini gösterdiğimiz tepkilerle yaşıyoruz.
Ya gitti.
Sosyal medya kısıtlamalarını bunlarla birlikte yaşıyoruz.
Şunu şöyle.
Kova uzay demek, Mars'a ondan sonra e, yaşam olup olmadığına dair bir roket fırlatıldı.
Abi.
Gerçi kaçırmış olabilirim haberi.
Çok gerginim.
Fırlatıldı diye hatırlıyorum ama fırlatıldı mesela bak, bak bu da kovanın yine özgürlükler çok böyle gündemimizde olacak mesela.
Şu an çok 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 gerginim.
Yani aslında bu kovanın etkilerini böyle preview anlamında önümüzdeki günlerde ve etkiler
Ama oluyor ya. Ben olsam bu harika bir yer derdim.
e, ve şimdi kova marjinal demek, farklı demek, çizgi dışı demek, sıra dışı demek. Şimdi ne var bizim son günlerde böyle hiç gündemden çıkamayan konu?
Bence harika.
L G B T bireylerinin ondan sonra ilgili konuları sürekli e, sosyal medyada, Twitter'da, orada burada, ondan sonra ya da işte
Umarım ekran görüntüsünü almıştır. Umarım. Ee, umarım ekran görüntüsünü almıştır dediğim gibi.
hologramlarda ya da dizi film
Ee, şimdi ekran görüntüsünü niye almış? Bunlar ne yapmış?
platformlarında e, sürekli gündem olarak gündemde sürekli gidiyor, Twitter gidiyor.
Şu çok yaklaşmadan. Ya bakamıyor mu? Aa bak.
Ve bunlar da günün aslında getirdiği dolunayın etkili aslında, etkileri aslında baktığımız vakit.
Bak bir şeyler yapmışlar. O ne?
Şimdi Merkür ve Satürn bu dolunay zamanı demek ki bizim duygusal davranmayıp gerçekçi, akılcı e, bir şekilde hareket etmemiz, karar vermemiz gerekiyor demektir bu.
Garip bir şeyler yapmışlar. Onu umarım görebilir. Bilgisayar lan o. Televizyon lan o.
Çünkü kova zaten hareketli, yani zaten duygularla alakası yok.
O vallahi televizyon.
Tamamen mantık ve tamamen sağduyu burada aslında baktığımız vakit.
Oha. E canım geldi, ben hala uçuyorum. Bu ne?
Şimdi bunun yanı sıra duygusal konuları daha fazla etkileyebiliriz.
Abi ya. Ya yer nasıl çalılı yapılıyor?
Araştırabiliriz, olabiliriz.
Kötü vereceğim mecbur.
E ama bir taraftan da mesela otorite olarak gördüğümüz figürler, işte atıyorum evinizde babadır bu, işte e, iş yerinizde bu bir patrondur ya da sizin otorite olarak atfettiğiniz bir İnsandır bu fakat onun da böyle ilişkiler biraz e, zıtlaşabilir.
Ama yüzde yüz bu kazanacak. Bunun niye kafası yok? <laughs> E niye? Gold fena değil. Geç yükleniyor biraz.
Burada işte siz e, en iyi, her şeyi en iyi bildiğinizi zannediyorsunuzdur.
Bu ne abi?
Otorite diyordur ki size, hayır sen her şeyi bilmiyorsun diyordur size ve siz orada bir şekilde ortak paydada buluşamıyorsunuzdur.
Ya bu ne? Ben olayı anlamadım. Bir dakika.
E, her kova ikilemi içerisinde e, hiç davranmadığınız gibi davranabilir.
Bu ne şimdi? <laughs> Bu ne? Küçük küçük tekneler var. Bu ne yani şimdi çölde bir tane su mu var yani?
Nasıl mesela? Atıyorum ben gittim dedim bir çat.
Bence kötü ya.
Bir anda. Bir anda. Öyle şok edici.
Bu ne? Oha o ne lan öyle?
Şok edici.
Kafaya bak.
Ama sonra bunların pişmanlığını yaşasın yapmalı.
Abi bu çok kötü. Vallahi çok kötü.
Şimdi şöyle, aslında eğer ihtiyaç olan bir değişim ihtiyacı varsa bunu yapalım.
Bence de ya. Çok kötü abi değil mi?
Bu gerekiyor.
Bu ne?
Eğer bizim bu aralar bir yerine çakışıyorsa şayet ve birden isyankar bir tavırla bunu biz ortaya koyuyor isek eğer, bu zaten aslında bizim ihtiyacımız olan bir şeydir.
<laughs> İyi vereceğim buna. <laughs>
Burada bunu yapmamak burada sağlıklı ve doğru bir ihtiyaçtır.
Bence bu çok komik. Ha dur ama simetri değil. Kötü vereceğim maalesef.
Ama öyle bir şey Değil, yani atıyorum işte senin on beş gün süren var.
Şurası şurayla aynı. Orası o, yapılmamış.
Bunu bildirmek için mesela, ya da işte
Bu ne şimdi? Bu nehir mi yani?
ya da işte senin
Nehir dediğin böyle dümdüz gider abi.
fikirlerin ve düşüncelerini bilmiyordur.
Bu ne, nehir değil, bu şelale ki.
Düşünceni ve fikrini evde mesela.
Bu şelale. Vallahi şey. Aa boğulma var lan.
Ee, biraz daha hayatımızda ihtiyacımız olan değişimi yaratalım.
Oha vallahi boğulacağım. Bak en güzeli bu işte.
Gayet güzel bir dolunay.
Bak bu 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 bu. Herkes iyi versin abi.
Ama bunu yaparken tepkileri dik e, sağa sola zarar vermeden, e, ilişkilere de çok fazla zarar vermeden, orantısız ve kontrolsüz tepkiler vermeden aslında bunu yapmamız gerekiyor bu dolunayla birlikte.
O sarı verdi. Yeşil mi verdi lan o? Herkes oylamasını yapsın. Lan! Niye çok kötü diyorsun? Çok kötü diyor ya. Şuna bak. Kim kazanacak çok merak ediyorum. Daha bir dakika.
E, sağlık olarak görüyorum e, Kova burcunda e,
Aa, on yedi saniye. <laughs> Fena değil yani, güzel.
Mesela bu aralar sana dokunan elektrik çarpmak, kapıya dokunan elektrik çarpmak.
Şöyle. Gold vereceğim. Bak güzel yani, bu en azından uğraşılmış da.
E, çok olabilir ya da elektrik çarpma olayları.
Şu butonları anlamadım.
Toprakların varsa işte çevrenizde, yörenizde, ondan sonra toprakta bir işte mesela çekilebilir.
Neyse. Bu arada birazdan takım arkadaşıyla oynayacağım. Kim kazandı? İnşallah kazanmışımdır.
Kova ilişkilerinde balcadan da özellikle bu aralar
İnş diyorum. Ve kim kazandı? Üçüncü oldum.
e, mesela bacaklar,
Üçüncü oldum ve bu kazandı. Bunun kazanmasını istiyordum. Abi üçüncü oldum.
e, ama tansiyon, enerji, dengeli bir kova.
Gördüğünüz gibi. İşte bu. İşte bu. Üçüncü oldum.
Ani tansiyon düşüşleri ya da birden tansiyon çıkışları olabilir.
Bakın. Bakın ben. Üçüncü oldum. Şu an o kadar da seviniyorum ki.
Burada dikkatli olmakta fayda var. İşte e, kronik dolayısıyla birazcık daha hani e, daha sağlıklı bir şeye dönüştürmek için atıyorum.
Abi üçüncü oldum. Üçüncülük de bence harika. Takım arkadaşım kim çok merak ediyorum. İşte bu.
beş dakika bacaklarınızı dinlendirmeyi çok sevdiyseniz eğer akşamları bunu iyi gelebilir bu süreç içerisinde.
İşte böyle üçüncü olurlar. Kazandım, o bana yeter ya.
E, ben yeni dileklerine geçmeden önce hani ben bir formula gibi böyle işler vardı.
Okey, güzel kazandım. Takım arkadaşım kim? Meteor.
Ben de
Nasıl yapayım?
Çok güzel anlatıyorsun inşallah ama yorum almak istiyorum.
Takım arkadaşım yok. Evet, takım arkadaşım maalesef yok.
Tam
Ana orada bir yer var ama bakmayacağım. Ee, ilk önce yeri benim değiştirmem lazım.
Bilekler, ayak bilekleri, buralar birazcık daha bu konuların ön plana çıkacağını söyleyebiliriz.
Şöyle. Orayı nasıl yapacağım?
Şimdi bunu ekleyecek olarak Sinan Bey, baktığımızda mesela Ankara'ya göre çıkarttığımızda Dolunay haritasını, e, mesela Oğlak Burcu'nun yükseldiğini görüyoruz.
Şöyle sağ klik falan mı yapacağım onunla? Sağ klik de yapamıyorum ben bunu.
Demek ki bu ayda ağırlıklı olarak bir Ağustos'ta da Ay Oğlak Burcu'ndayken Ay'a giriş yaptı.
Allah Allah. Ya nasıl yapacağım ben bunu?
Demek ki bu ayda ağırlıklı olarak gündemimizde finans konularını göreceğiz, ekonomiyi göreceğiz. Yani idare mekanizması, mekanizmasını, aynı zamanda devletle ilgili bir takım girişimleri, bu alanda atılması gereken adımları, zaman zaman geri atılacak bazı adımları ama bir hayatımızda bir düzenlemenin devrede olacağını, ilişkilerimizin önem kazanacağını, aynı zamanda Türkiye olarak Ankara'ya göre çıkarttığımız haritada e, ittifak kurduğumuz, özellikle e, geleceğe yönelik ittifak içinde olduğumuz bazı ülkelerle işbirliklerimizde zaman zaman aynı noktada olmadığımız ya da aynı masada aynı sonuçları çıkartamayacağımızı da görme ihtimalimiz yüksek bu dolunayla beraber.
Nasıl? Of, yeri değiştiremiyorum ya. Ona çok sinir oluyorum ya. Yer nasıl değiştiriliyor onu da bilmiyorum. Yani hiçbir fikrim yok. Hmm. Neyse. O zaman videoyu son verelim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım like atmışsınızdır. Bir dakika ya. Şuradan bir şey bakacağım. Olmuş. <laughs> Bir dakika. Hile yapacağım.
Dünyada genel anlamda toplumsal konuların çok önem kazanacağı bir dönem.
Anam. What?
Çünkü dediği gibi e, Dinçer'in Kova burcu toplumsal konu ve olaylarla alakalıdır.
What? What? Şuradan bakacağım.
Hakla, kişisel özgürlüklerle, hak hukukla aynı zamanda e, bireysel özgürlüklerin dışında insan hakları, hayvan hakları tamamen bu konularla da bağlantılı olduğu için önümüzdeki dönemde çok çabuk tepkiler verebiliriz hayatımızla ilgili konularda bireysel olarak da aynı zamanda dünyada duyduğumuz olaylara da çok çabuk tepkiler vereceğimiz bir döngüyü temsil ediyor.
Bakacağım. Bakacağım. Ama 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 orada bir şey var. Hem de demir. Niye lan? Niye bende yok? Aa, bu ne? Bak buradan gayet iyi bakayım ben. <laughs> Dışarıya bakıyorum lan burası.
Bir de burada önemli olan hakikaten finansın önem kazandığı e, aylardan bir tanesi.
Aa bak burada da bir şey var. Ama gözükmüyor lan.
E, nelere dikkatli adımlar atmakta fayda olacak.
Aşağı şöyle.
Özellikle e, Ağustos ayında dikkat çeken e, zaman dilimi var bu anlamda.
Tam şuradan bakacağım. Tam buradan.
Ağustos başı itibariyle üç, dört, beş, altı Ağustos, on, on bir, on iki, on üç Ağustos buralarda hızlı hareketlenmeler devrede olabilir e, finansla ilgili olarak.
Oğlum bu ne lan? Bu kocaman bir şey yapıyor bak.
Çünkü Türkiye haritasında da iki sekiz haftası.
Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Yani önümüzdeki dönem bu dolunayla beraber özellikle ödemelerle ve evet.
Umarım like atmışsınızdır. Ve dom dom rom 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 rom.
K D V indirimleri,